Oluyor ki şu anda. Yağmurun sesine bakın. O kadar dolu yağıyor. O kadar çok şıpır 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 ki. Uy, uy. Arkadaşlar korkunç. Bir de kırmızı yaprak. Çok kötü şeyler olacak anlamında kırmızı yaprak. Şu anda en kötüsü bu. En kötü doğal afet bu. Kırmızı yaprak çünkü. Bugün hiç oyun oynamayacağız. Bu böyle bir videoydu. Allah. Ay bu ne? Bu ne be? Annem balkona gidelim. Ay. Ay. Balkon tarafında bir ses yok arkadaşlar. İki tane balkonumuz var bizim. Ama bam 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 gök gürültüyor. Bam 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 bam. Bu afet ve en kötüsü kırmızı yaprak. Bir de kırmızı yaprak sarı yaprak galiba. O kadar dolu yağıyor yani. Videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay.